Bir diğer gündem maddemiz
Kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni sosyal konut projesinin hayata geçirileceğini açıkladı. Erdoğan, beş yüz bin sosyal konut inşa etmek için düğmeye basıyoruz. Bu projede ilk defa İstanbul'da kiralık konut uygulamasını devreye sokacağız dedi.
sosyal konut projesiydi. Çevre Bakanlığımız eliyle seksen bir ilimizin tamamında beş yüz bin sosyal konut inşa etmek için düğmeye basıyoruz. Bu projemizde de şehit ve gazilerimize, emeklilerimize, gençlerimize, üç çocuğu olan ailelerimize özel bir kontenjan ayıracağız. Yine bu projemizle ilk kez kiralık konut uygulamasını TOKİ eliyle hayata geçireceğiz. Sosyal konutlarımızın bir kısmını vatandaşlarımıza uygun şartlarla kiralayacak dar gelirli ailelerimizi inşallah rahatlatacağız.